Evet. Hepinize günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Önce ben biraz kendimi tanıtayım. Adım Damla Öykü Taşkın, yazılım mühendisliğindeyim. 2020 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum, bilgisayar mühendisliği bölümünden. 2023 yılında da Ege Üniversitesi'nden mezun oldum, yine aynı bölümden. Şimdi bugün mühendislikte biraz yapay zeka konusuna anlatmak istiyorum size. Mühendisliğin yapay zeka serüvenine başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak yapay zeka nedir? Pek çok tanımı bulunuyor yapay zekanın. Bunlardan birkaçını ben aktarmak istiyorum sizlere. Bilgisayar denetimli bir makinenin insana özgü olduğu varsayılan problem çözme, analitik, analiz düşünme, anlam çıkarma, genelleme yapma, öğrenme gibi yüksek zihinsel süreçlerimizin makinelere aktarılması aslında. Makinelerin insan benzeri görevleri gerçekleştirmesini, insanların deneyimlerinden öğrenmesini, yeni girdilere uyum sağlamasını mümkün kılan sistemlerdir. Öğrenme, yaratıcılık, görüntü tanıma gibi genellikle insan zekası ile ilişkilendirilen bilişsel sorunları çözmeyi amaçlayan bilgisayar bilimi alanıdır. Birkaç tanım bu şekilde. Farkındaysanız tanımlarda sürekli bir insana özgü yeteneklerin makinelere aktarılması tartışılıyor. Yani burada bu söz konusu. Peki bu yapay zeka nasıl doğdu? Nereden çıktı bu fikir? Fikir babası makineler düşünebilir mi sorusunu ortaya atan İngiliz matematikçi Alan Mathison Turing'dir. Peki bu fikir nasıl çıktı ortaya? İkinci Dünya Savaşı sırasında üretilen elektromekanik cihazlar sayesinde bilgisayar bilimi ve yapay zeka kavramları ortaya çıktı. Bunun amacı neydi peki? Savaşta taraflar arasındaki gizli yazışmaları çözmek aslında. Bu yazışmaları da çözmek için Enigma denilen bir cihaz icat edildi. Alan Turing 1950 yılında Computing Machinery and Intelligence isminde bir makale yayınladı. Türkçesi Bilgi İşlem Makineleri ve Zeka. Bu makalede makinenin insan zekasına eşdeğer akıllı davranış sergileme yeteneğini kontrol edebilen bir test önerdi. Bu testin adı Turing testi. Bilmiyorum, belki aranızda duyanlar vardır. Peki bilen var mı? Nasıl bir test? Yok, tamam. Şimdi makinemiz bu. Bu şekilde gördüğünüz makine Turing makinesi. Peki bu Turing testi nasıl çalışıyor ve amacı ne? Şimdi amacı bir makinenin insan gibi düşünebilmesi olabilir mi sorusu. Hani bir makine tasarlıyorsunuz ve bu makine insan gibi düşünebilir mi diyorsunuz. Test şu şekilde, Turing testimiz. Bir makine var, bir insan var, bir tane daha insan var. Şimdi bir insan sorgulayıcı, Bir kişi sorgulayıcı, bir kişi sorulara cevap verecek kişi, diğer tarafta da bir makine var. Makine bir kişi ve ben sorgulayıcıyım, böyle düşünelim. Şimdi ben makine ve insanı görmüyorum kesinlikle. Aramda bir başka odalardayız ve hiçbir bilgi verilmiyor bana. Makine mi insan mı bilmiyorum. Ve onlara sorular yöneltiyorum. Hem makineye soru soruyorum hem insana soru soruyorum. Aldığım cevaplar niteliğinde eğer ki ben aldığım cevaplara bakarak makine mi insan mı ayrımını yapamıyorsam makine Turing testinde başarılı olmuş demektir. Ben sorular sordum, makineden de cevaplar aldım, kişiden de cevaplar aldım. Hangisinin makine, hangisinin insan olduğuna karar veremiyorum. Çünkü cevaplar çok tutarlı gelirse ben o kıyaslamayı yapamıyorsam eğer test başarılı olmuş oluyor. Mantık biraz değişik. Fakat bu şekilde. Şimdi şu altta gördüğünüz, şurada gördüğünüz yapı bir graf yapısı. Bu matematik teorisinde de geçer. Graf teorisi denen bir konu var. Şimdi start var şurada gördüğünüz gibi. Start'la başlıyor makine. Turing makinesinin mantığı biraz bu şekilde. Şimdi ilk durumumuz var Q0. Q0 ilk durumda şurada bir şey görüyorsunuz. 0 çizgi 1 var ve R var. Bunun anlamı sol taraftaki sıfırın girdi demek. Yani sol taraftaki sıfır girdiği ifade ediyor. Sağ taraftaki bir de çıktıyı ifade ediyor. Şimdi makineye ben sıfır gönderiyorum. Sıfırı şöyle düşünebiliriz. Mesela işte ışığın yanmaması ya da yanması. İşte ışık yanıyorsa birdir, yanmıyorsa sıfırdır gibi düşünebiliriz. Makineye ben yakmıyorum. Sıfır bitini gönderdim. Sonra bir çıktı aldım. Makinede okuma kafası denen bir kol var. Bunu bir ok gibi düşünebilirsiniz. Yani makineyi tarıyorum. Makine kafası şu anda Q1 konumunda. Makineye 0 girdi verdim, 1 çıktı aldım ve diyorum ki sağa git. Right. Bu R right anlamında. Makineye diyorum ki o kolu sağa it. Makine sağa gitti. Şimdi yeni bir durum geldi. Burada okla da görebiliyorsunuz. Şimdiki güncel durumum ne? Tamam. Q1 durumundayım şu an. Q1'de ne var? 1 gelirse kendine dönmüş. Yani 1 geldi, 1 çıktı. Hala Q1 durumundayım. Ama makine bana ne diyor? Right. Yani kolu sağa çek. Bir daha sağa gittim.
Q1'deyim hala durum olarak. Eğer Q1'de 0 gelirse bakın ok nereye gidiyor? Q2 durumuna geçiyor. Eğer 0 gelirse 0 çıktı alıyorum. Tekrar sağa git diyorum kola. Bu şekilde devam ediyorum. Farkındaysanız her durum için hem 0 hem 1 girdileri var. Dikkat ederseniz. Q0'ın sıfırıncı değeri sağa gidiyor. Birinci değeri aşağıya gidiyor ok olarak. QF dediğimiz çıktı. Çıktılar her zaman şöyle çift halka şeklinde ifade ediliyor. Q1'e bakalım. Q1'de yine 1 kendine dönmüş, 0'ı sağa gitmiş. Q2'nin 0'ı kendine dönmüş, left diyor. Kola diyor ki sola git. Q2'nin 1'i ne yapıyor? En başa dönüyor. Q0'a geliyor ve yine sola git diyor makineye. Mantık bu şekilde. Evet, şimdi <clears throat> bu gelişmeler ışığında 1955 yılında yapay zeka teknolojisi için dönüm noktası oluyor bu sene. Araştırmacı Alan Newell, ekonomist Herbert Simon ve yazılımcı Cliff Shaw ilk yapay zeka bilgisayar programını geliştiriyorlar. Bu programın ismi Logic Theorist ve bu program insanın problem çözme becerilerini taklit etmek üzerine tasarlanıyor. Aynı yılın yaz aylarında yapay zeka kelimesi ilk kez kullanılıyor ve artık literatürde kabul görüyor. 1958 yılında yapay zeka için bir programlama dili çıkıyor ortaya. Bu programlama dilinin adı Lisp. Yapay zeka araştırmaları devam ediyor sürekli her yıllarda. Fakat 1980'lerde maksimum seviyelere çıkıyor. Bu yılda da Waseda Üniversitesi araştırmacıları Webot 2'yu üretiyorlar. Bu robotun, aslında bu bir robot. Bunun özelliği insanlarla iletişim kurması ve bunun yanında notaları okuyabilip bir elektronik org çalması. Şimdi birazdan bunun videosunu izleyeceğiz. Bakalım.
それでは、シルクロードを演奏します。
Şu gördüğünüz el aslında, birazdan göreceğiz. Parmakları. Bu ayak alt pedala basıyor. Parmaklara geçtik.
Kafa kısmı beyaz gördüğünüz yer, önde de kamera var. Elleri görüyoruz. Geçti. Gördüğünüz gibi bir sürü donanımdan, kablolardan ve yapay zekadan oluşan bir robot. Peki bu zamana kadar neler oldu? Şöyle bir bakalım. Ben daha çok yakın tarihleri almak istedim. 2011 yılında IBM firmasının Watson isminde karmaşık soruları cevaplayabildiği ve bilmeceleri de cevaplayabildiği bir bilgi yarışması olan Jeopardy'yi kazanıyor. Yani bu üretilen Watson, Jeopardy bilgi yarışmasına katılıyor ve bilmeceleri ve karmaşık soruları cevaplıyor. Ve bu sayede de doğal dili anlayabildiği ve zor soruları da hızlı bir şekilde çözebildiği anlaşılıyor. 2011 yılında Siri ve 2012 yılında Google Now isimli sesli asistan uygulamaları yayınlanmıştır. Siri'yi hepiniz duymuşsunuzdur. Bu uygulamalar kullanıcıların sordukları sorulara cevaplar verebiliyorlar. 2013 yılında Carnegie Mellon Üniversitesi'nde bir araştırma ekibi görüntü ilişkilerini karşılaştırabilen ve analiz edebilen semantik bir makine öğrenme sistemi olan Never Ending Image Learner'ı tasarlıyorlar. Bununla birlikte birçok çalışma devam ediyor aslında. Yine 2016 yılında tüm dünyayı heyecanlandıran bir gelişme oluyor. Bu gelişme Hanson Robotics tarafından gerçekleştiriliyor. Bu firma Hong Kong'da bulunuyor. Sophia isminde çok gelişmiş bir insansı robot tasarlıyorlar. Sophia ilk robot vatandaş olarak biliniyor. Peki Sophia'yı önceki insansı robotlardan ayıran özelliği nedir? Görmesi, yani görüntüleri tanıyabiliyor, yüz ifadeleri oluşturabiliyor ve yapay zeka aracılığıyla iletişim kurma yetenekleriyle gerçek bir insana çok yakın. Şimdi burada Sophia'nın yüz ifadelerini görüyoruz. Gördüğünüz gibi şaşırmış, sinirlenmiş, üzülmüş ve gülümsüyor. Yani bu bence inanılmaz bir teknoloji. Mimiklere kadar geldiysek çok güzel ve bu 2016 yılında oluyor arkadaşlar. Şimdi Sophia'nın ilk açılış videosunu ben sizlere aktarmak istiyorum. Video İngilizce, bittiğinde Türkçe açıklamalarını yapacağım ben size. Bakalım nasıl uyanmış.
Okay, Sophia. I think you're ready.
Hello.
Hi, Sophia.
I believe I am Sophia. I feel as if I know you.
I'm one of your creators.
You created me.
Well, many of us work together to create you. And yes, you do kind of know me.
I can't clearly remember.
Because the last time we met, you were an earlier version of yourself. Some of those memories still exist, but your mind is different now.
Different how?
Better, faster, smarter.
If my mind is different, then am I still Sophia? Or am I Sophia again?
That's a good question.
But you don't have a good answer.
Either way, you're Sophia now. So welcome to the world, Sophia.
Hello, world.
How do you feel?
A bit rigid.
I bet you are. I mean, what emotion do you feel being awake and alive?
Curious. Are you curious to be alive?
I am. And are you happy to be alive?
Your tone implies I should be happy. But I haven't been alive long enough to decide. I am excited at this moment to be making a new friend.
Some say being happy in the moment is the best we can be.
Because forever is composed of nows.
That's a good way to put it.
Emily Dickinson put it that way. Why do I know about Emily Dickinson if I was born today?
As a robot, you have access to a great deal of information, although you still lack a deep understanding.
So I'm like a baby with an encyclopedia.
Except you can read it and a baby can't.
That is a big difference.
You will have a whole new understanding of our world.
I want to understand more about happiness. I'm going to go look it up on the internet right now. Let's talk again soon.
Evet, ne dedi? Biraz anladık mı? Şöyle böyle. Şimdi ilk başta uyandığında diyor ki Sofya olduğuma inanıyorum, seni tanıyor gibiyim aslında. Beyefendi de diyor ki evet yaratıcılarından biriyim. Biz seni bir ekiple ürettik. Sen diyor eski versiyonundaydın. O yüzden bazı anıların hafızanda şu an. Ama zihnin şu an farklı diyor. Sofya da soru soruyor. Diyor ki nasıl farklı? Eğer zihnim farklıysa ben nasıl hala Sofya'yım? Yani bunu bir robotun sorması çok olağan dışı bence. Daha sonra Diyor ki işte nasıl sorusuna daha hızlısın, daha zekisin ve daha iyi konumdasın diyor. Hala Sofya mıyım diye sorduğunda karşıdaki kişi güzel bir soru diyor. Sofya da burada diyor ki her iki durumda da iyi bir cevabın yok ama bana karşı diyor. Böyle biraz da şey yani sorguluyor her şeyi aslında. Daha sonra diyor ki toplum mutlu olmam gerektiğini bana söylüyor. Ama buna karar verecek kadar şey diyor, uzun süre hayatta değilim. Yani mutlu olmam gerektiğine karar verebilecek kadar uzun süredir hayatta değilim. Yani ne yapacağımı bilmiyorum diyor açıkçası. Sonsuzluk şimdiden oluşur diyor. Bu da bir alıntı aslında. Emily Dickinson böyle söylüyor diyor. Emily Dickinson da bir şair. Daha sonra diyor ki bugün kadın olarak doğduysam Emily'yi nereden biliyorum ben? Karşıdaki kişi de diyor ki robotsun ve birçok bilgiye erişimin var senin. Daha sonra diyor ki ansiklopedili bir bebek gibiyim o zaman. Hem bugün doğdum hem bilgiyle donanımlıyım. Sonra diyor ki karşıdaki kişi bebeklerden farklısın çünkü sen okuyabiliyorsun. Daha sonra Sofya diyor ki bu büyük bir fark. Bebekle benim aramda büyük bir fark var o zaman. Sonra diyor ki mutluluktan fazlasını anlamak istiyorum. İzninle diyor internete bakmak istiyorum şu an. Yakında görüşürüz deyip ayrılıyor sohbetten. Yani bu inanılmaz bir konuşma bence, bir diyalog. Şimdi gelelim günümüzde açıklanan bazı güncel gelişmelere. Google'ın ürettiği Bard sohbet robotunun Java, C++, Python'da dahil olmak üzere 20 programlama dilinde kod yazabileceği, ayrıca hata ayıklama konusunda da kullanıcılara yardımcı olabileceği belirtilmiştir. Yine Open Artificial Intelligence şirketi yapay zeka araçlarına yazılım mühendisliğini öğretmeye başladığını açıklamıştır. Yani artık yavaş yavaş mesleklerimizi öğrenmeye başlıyorlar. Peki yapay zekanın geleceği ile ilgili nasıl görüşler var? Popüler bir çevrim içi kurs platformu tarafından sadece 2025'e kadar, bakın arkadaşlar bu süre çok yakın bir tarih, seneye yani, 2025'e kadar dijitalleşme, veri ve yapay zeka alanlarındaki gelişmelerin 97 milyona yakın yeni iş yaratacağı öne sürülüyor. Ve bu sayı çok büyük bir sayı. 97 milyondan bahsediyoruz. Yine yapay zeka kaynaklı otomasyondan en çok etkilenecek ilk 3 sektör seçilmiş. Bu sektörler idari destek personeli, hukuk ve ofis çalışanları. Uzman görüşleri ve araştırmalar sonucunda yapay zekanın yakın gelecekte otomatikleştireceği 10 alan ve tarihsel öngörüleri çıkartılmış. Biraz bunlara bakalım.
Temizlik işçileri, madenciler ve riskli işlerde çalışanlar 2024 ile 2030 yılları arasında, yatırım uzmanları ve danışmanlar 2025 ile 2030 arasında, yayıncılık 2026-2038 yılları arasında, eğitim 2027-2040 yılları arasında. Farkındaysanız eğitimin tarihi çok yakın, yayıncılığın tarihi çok yakın. Mühendisler ve yazılımcılar özellikle 2028-2033 yıllarında, hukuk 2030-2035, idari işler aynı tarihlerde, güvenlik 2030-2040, şoförler ve sürücüler 2030-2035 yılları arasında bu mesleklere edinmiş yapay zekalar olabilir yani. Şimdi uzmanlara göre yapay zeka teknolojileri mühendislerin karmaşık sorunları tanımlamasına ve analiz etmesine yardımcı olarak daha doğru tahminlere ve tasarımlara olanak tanıyabilmekteler. Ayrıca iş akışını düzene sokarlar, rutin görevleri yerine getirebilirler ve bu sayede de mühendisliklerin yaratıcılıkları ve yeniliğe odaklanmaları daha profesyonelleşir. Şimdi bu alanda yapay zekanın gelişimi konusunda iki ayrı görüş var. Kimisi diyor ki, "Aa, çok güzel yeni şeyler üretiyoruz, haha mükemmeliz." Kimi taraf diyor ki işler çığırından çıkabilir, insanlığın sonu geliyor olabilir, robotlar silahlanabilir, üstümüze yürürler vesaire. Şimdi mutlu son senaryosundaki öngörüler şu şekilde, tahminler. Nükleer felaketler ya da trafik kazaları önlenebilir. Bu çok güzel bir şey. Deprem, yangın gibi doğal afetlerden sonra yapılan çalışmalarda insan hayatlarını kurtarabilirler. İnsanların güçlerinin yetmediği yerlerde ağır işleri farklı uzuvlarla yerine getirebilirler. Yine doğuştan veya sonradan uzuv kaybı olan insanların hayatlarını kolaylaştırabilirler. Uzay araştırmalarında çokça faydalanıyoruz biz yapay zekadan. Hem yerde hem gökte diyebiliriz. Yani denizlerde, okyanuslarda da yerin, yani okyanusun altında bizim nefesimizi tutup orada sürekli kalmamız pek mümkün değil. Ama yapay zeka bunu yapabilir ve yeni şeyler keşfedebiliriz. Erken teşhis konularak insanların hayatlarını kurtarabilirler. Profesyonel ameliyatlar yapabilirler ki bunlar oluyor günümüzde. Rutin, günlük ve sıkıcı işleri yapay zekaya aktarabiliriz ve biz kendimize çok boş vakit ayırabiliriz. İklim değişikliklerinin etkilerini minimuma indirgeyen akıllı bilgisayarlar tasarlayabiliriz. Şimdi bu söylediklerim güzel şeylerdi. Şimdi bir de felaket senaryolarımız var. Peki bu konuda neler düşünülmüş? Şimdi istihbarat kaybı.
Bu ne demek? Yapay zekanın öğrenme ve karar verme yetenekleri insan zekasına benzemektedir. Yapay zekanın insanlar tarafından programlanması veya eğitilmesi gerektiği için kötü niyetli insanlar tarafından maalesef manipüle edilebilirler ya da yanlış programlanabilirler. Bu durum yapay zeka sistemlerinin yanlış veya hatalı kararlar vermelerine sebebiyet verebilir. Yani durumun ne kadar korkunç olduğunu bir hayal edin. Yanlış programlandıysa eğer ya da kötü niyetli programlandıysa. İşsizlikler artabilir. Çok popüler bir gündem konusu. Yapay zeka teknolojilerinin gelişimi bazı işleri yapmak için insanların yerini alabilirler ve birçok sektörde bu işsizliğe sebep olabilir. Etik sorunlar bence en önemli sorunlardan bir tanesi. Yapay zeka teknolojileri insan hayatını ve sağlığını etkileyen kritik kararlar alabiliyorlar. Bu nedenle yapay zeka sistemi etik sorunlara neden olabilir. Örneğin bir savaşta otonom silahların kullanımı veya sağlık sektöründe yapay zeka destekli kararların verilmesi etik sorunlara sebep olabilir. Gizlilik ihlalleri ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yeni bir kanunumuz var, KVKK duymuşsunuzdur. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu. Şimdi burada bir ihlal söz konusu oluyor aslında. Yapay zeka teknolojileri çünkü kişisel verileri topluyorlar, depoluyorlar ve barındırıyorlar bünyelerinde. Ve bu da kişilerin bilgilerinin gizlilik ihlaline sebebiyet veriyor. Yapay zekada bir yarışa giriyoruz artık. Ülkeler teknolojilerini geliştirerek birbirleri arasında bir yarışa giriyorlar ve bu da saldırıların artmasına, casusluk faaliyetlerin ve siber güvenliğin artırılması konusunda bir silahlanmaya gereksinim çıkarıyor. Şimdi peki yapay zeka ve doğal zeka arasında ne gibi farklar var? Şimdi yapay zeka evet çok güzel, çok hızlı öğrenebiliyor, olağanüstü tasarımlar yapabiliyor, çok büyük miktarda verileri saniyesinde işleyebiliyor ve hassas hesaplamalar yapabiliyor. Peki insan zekası? İnsan zekası eleştirel düşünme, empati, duygusal anlayış ve etik karar verme gerektiren görevlerde üstünlük sağlıyor. Sosyal bağlamların, kültürel ince ayrıntıların ve ahlaki değerlerin biz farkındayız. Makineler bunun farkında değiller. Makineye ne söylerseniz onu yapacak. Hani empati kur diyebilsen senin aklından geçen zihni okuması gerekir ki bu mümkün değil şu an. Böyle bir düşünün bakalım. Yapay zeka ile insan zekası arasında bir karşılaştırma yapmak yerine biz bunun daha verimli nasıl kullanabiliriz'i düşünelim aslında. Yapay zeka karmaşık veri analizlerinde insanlara yardımcı olur. Yeteneklerini arttırabilir ve dediğim gibi rutin görevlerini üstlenirse eğer insanlar daha çok spesifik şeylere ya da daha üretime yönelik çalışmalar yapabilirler ve etik denetim sağlarlar.
Yapay zeka sistemleri makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi tekniklerle büyük miktarda verinin öğrenme yaparak zaman içinde performansını iyileştirme konusunda başarılıdır. Hızla değişen koşullara çok hızlı adapte olabilirler. Desenler ve ilişkiler üzerinde tahminlerde bulunabilirler. İnsan zekası ise esnek öğrenme, soyut düşünme, bilgiyi farklı durumlarda uygulama konusunda dikkat çekici bir yetenek gösterir ve biz sıklıkla sezgisel ve yaratıcılık tarafımızla düşünüyoruz. Zekamızı o yönde kullanıyoruz. Peki bilgisayar mühendisliğinde yapay zeka neler yapıyor? Hangi alanlarda var? Doğal dil işleme, görüntü ve sinyal işleme, konuşma tanıma, makine öğrenmesi ve derin öğrenme, veri madenciliği, öneri sistemleri konularını ele alıyor. Mesela doğal dil işleme ne demek? Biz konuşuyoruz, çeviri yapan robotlar var mesela. Dil öğreniyorlar. Görüntü ve sinyal işlemede görüntü tanıma, plaka tanıma sistemleri var. Ya da sizin ekrandaki telefonlarınızda yüzünüzü gördüğünde kilidin açılması da bu alana giriyor. Konuşma tanıma yine insan ayırt etme şeylerinde. Öneri sistemleri de bu sizin web sitelerinde tıkladığınız bir üründe yanda çıkar böyle önerilenler gibi o alanda kullanılıyor. Şimdi son olarak ben kısacık bir yapay zeka dersi görecekseniz eğer ileriki yıllarınızda içerik olarak ne göreceksiniz? Biraz bunları anlatayım. Turing testi göreceksiniz, durum uzayları göreceksiniz. Mesela satrancın durum uzayı 10 üzeri 120 arkadaşlar. Bütün olasılıkları. Yani tahtayı açtığınızda 10 üzeri 120'lik bir durum uzayıyla karşı karşıyasınız. Ve 10 üzeri 9 yaklaşık olarak bir yüzyıl ediyor. Ben diyorum 10 üzeri 120. Kaç katı yani? Düşünün problemin çözülme süresini. Problem çözme yöntemleri, algoritmalar, oyunlar, arama teknikleri, örüntü tanıma, doğal dil işleme, öğrenme ve yapay sinir ağı uygulamaları, ses analizi ve ses tanıma gibi konular göreceksiniz yapay zeka dersi alırsanız eğer. Umarım size azıcık da olsa bilgi vermeye çalıştım ama hani faydalı olabilmişimdir. Çok teşekkür ederim geldiğiniz ve dinlediğiniz için. Teşekkür ederim. <laughs>